Okay.
Silah alamadım, bay atamadım.
Of course man.
Beyler biraz ciddiyet ya.
Beyler flash atıyorum. Bu sefer bir sefer yarı tryhard oynayabilir miyiz birazcık?
Abla yarı tryhard. Bak Sky abla beni öyle vurma, şapalak vururum sen şimdi.
Yüksel al bunu. Yüksel al bunu.
Ne o ya?
Yapıyorum ya dalga şeyi. Fırsat gönderdim. Vuruyor.
Dalgayı mı atıyorsun?
Vurdum. Ne girer?
Oğlum ne güzel kurduk lan. Helal olsun.
Arka geliyor olabilir mi?
Olabilir kanka.
İki tane snowman.
Arka geliyorsa Cenk de ya.
Cenk arkacı başı mı?
Ben laglanıyorum. Niye ben laglanıyorum?
Koş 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 Cenk koş Cenk koş Cenk koş.
Kanka güldürme. Gül şey yapma dur.
Niye Reyna? Niye Reyna diyorsun?
Lan susun susun. Derin lurk.
Skylo H P. Bu öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal beyler.
Nice lan takım.
Elim ayağım titriyor vallahi bak.
Bombayı versenize bana. Alo.
Alo.
Alo. Gönderdim.
Atmıyorum drone ya.
Backside'da biri.
Abi o nasıl göndermek?
Yok.
Adam vurdu beni aga.
Bir can, bir can, bir can, bir can. Phoenix bir can.
Bir düşman kaldı.
As bir can.
Oh. Havada vurdu beni.
Kesin bir can değil bu arada.
Yapmayın.
Ben inanmıyorum bir can olduğuna.
Değil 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 değil.
Değil.
Şimdi.
Ben seti istemedim oğlum bu sefer. Seti yani sadece bıçak istedim. Bıçağı kullanmak istedim.
Drone atacağım arkadaşlar. Bekler misiniz lütfen?
Set kullanacağım bir skin yok sette bıçak dışında, ondan dolayı. Bir de videosunu attım ya.
Ben drone'da hiçbir şey görmüyorum diye mi attım bunu? Solda adam var.
Flashlıyorum.
Cenk şunu alsana bombayı benden kanka, artık bombayı taşımayı öğren lütfen.
Haklısın kanka, özür dilerim.
Estağfurullah.
Bir daha almayacağım.
Çok güzel bir takım uyumu gerçekten. <laughs> Bombayı, bombayı buraya koyuyor.
<laughs>
Olur olur olur, gelişir gelişir.
Kanka ben lurk'e gidiyorum.
Ne var? Evet okey.
Yukarıda lan.
Bir düşman kaldı.
Koru beni.
Abi beni bir
Düşünsenize timing de şuradan geçiyormuş.
Market herhalde.
C T solo oturmayı seviyor ama.
Sizin arkanıza dikkat edin de timing atmış olabilir bana. Umut, Umut, Umut.
Canım efendim.
Bak Spike'ı çaldı götürüyor Umut. Bak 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 Umut bak.
Aa sen özür dilerim seni bundan önce suçladığım için.
Bak. Bak.
Ben ne yaptım? ben ne yaptım?
Bak, bak, Bak bak bak. Bu adam her el sana atıyordu biliyor musun Spike'ı?
Line-up'ımı göstereyim. Kanka geliyorsun buraya. Sağdaki ikinci şeyin var ya, charge barının ikinci çizgisi. Onu şuranın altına getiriyorsun. Tek sekme full charge zıplayarak atıyorsun.
Bomba vuracak. İki mid var, iki mid var.
Kanka benim flash flash artık yok kanka. <laughs> Kanka artık yok.
Burada.
Gel kanka al kanka, koruyorum kanka gel.
Sky mid, sky mid, sky mid.
Gel kanka gel.
Aha aha ısırıyor birini. Muro baba.
Muro baba diyor.
Ali sende İngilizce var mı ya? Biraz anlat.
Var, harbi ciddili var.
İndirmem lazım.
Fena var. Kız
Şey, Ali.
Her şey yok ya. Koçluk yaparız onu yani.
İskender Arda Ayran yazsana da.
İşte abi Allah Allah. Abi beni bir sal ya.
Backside'da biri. Biri daha.
Bir can bir can bir can.
Flash atıyorum. Attım.
Öldü o zaman, öldü o zaman.
Öldü. Bana yine şeyi vermemişler.
Kanka bombayı kuruyorum.
Spike'ı. Kur kanka. Kankuş kurmasın bombayı.
Arka arka arka.
Bir düşman kaldı.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Tamam.
Direkt info alıyor.
Tenzin, Tenzin, Tenzin önerdiği I G L izle.
Alice, Alice, Ali jump, e, Ali diyorum. Sky jumping.
Tamam öyle bir buradan. Aa o zaman sen de öldü şimdi izle.
Kör.
Tamam öldü. Tamam girin direkt be.
Evet.
Buraya girdi. Oğlum pencereyi tutuyorum ya.
Kanka
Burada adam var.
Ya burada.
Sağımda adam var.
Ha neresi kınık?
Cenk abi sana güveniyorum.
Ayakta kalan son
Ya madem atıyorsun bakma bari kardeşim benim.
Abi sana güveniyorum.
Sana güvenmiyorum.
Bu ne oğlum? <laughs> Elini shift'ten çekmez ama ama round'un kaderini değiştirir.
Round'u- Round'u ben aldırdım bu arada. B F K dedim.
Muçum.
Kimse A'ya gitmedi.
Spike atsana.
Reyna'mız lurk atmış oldu.
Evet oğlum.
<laughs>
Ben bir baktım Spike kuruluyor.
Büyük I G L, büyük I G L.
Aga baktım site boş. Atmadan duramadım. Zeyno günaydın.
Cenk şuraya mole atarsan ben de çok tartlarla ikimiz kırarız ha.
Hoş geldin.
Kiji ultisini.
Olur kanka.
Kullanasım gelmedi biliyor musun?
Yakında yok gibi. Furkan'ım oraya at bakayım bir Q. Gönderiyorum Spike'ı.
Dur bakayım.
Gönderdim.
Var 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 var. Phoenix yukarıda.
Aha.
Attım ultiyi.
Molly'e atıyorum kanka. Lan kırıyordum.
Öyle kırdılar kanka. Ali önünde Ali.
Adam bana dashledi. Ultiyi de
Allah seni kahretmesin Umut.
Hayır Lupi.
Benlik hiçbir şey yok abi.
Umut.
Eli vermedim bu arada.
Umut. Umut. Amin. Flash atıyorum. Attım.
Gel arkası galiba.
Nice.
Helal. Oğlum niye kimse beni tutmuyor kanka?
Bunu kurayım da.
Ya ben akıl ettim döndüm de kanka herif değiştirdi, yapacak bir şey yok.
Nine nine nine.
Ben şuraya flash atayım bakayım ya.
Açtım volu.
Backside'da öldü.
Ben korkusuz eğim.
Spike'ı versene Umut. Umut Spike Umut.
Diyor.
Umut. Umut Spike Umut.
Kanka bombayı ben yerden aldım.
Burada burada.
Tam voldan
Bir tane.
Niye oraya kurdunuz?
Kanka şartlar onu gerektiriyordu ya vallahi ne yapalım. Elde olan buydu.
Ya siz yine ben öldüm ya.
Umut abi iyi baitlendin enti.
Yok ya benim ellerim ısınık arkadaşlar. Ellerde soru yok da. Beşli çoğu herkes ya şu an çok, çok ses var. O benim dikkatimi dağıtıyor sadece.
Cenk ne yaptın? Gitmek istememişsindir herhalde diyelim.
Oo hocam bize kill yok
Kanka
Spike saldıran
mu?
yön değiştirme kararı aldım ya.
başlangıcında düştü.
Yolumu değiştirdim.
Hayır, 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 hayır,
Var yukarıda adam var.
Blokla blokla nice.
hayır.
Burada A'da sanırım bir yerde.
Jacob ne olur kill al, Jacob ne olur.
Aa kör oldu. Kör oldu bir yerde.
Jacob kardeşine yardım et M V P.
Nerede? Ali nerede kör oldu Ali?
Evde kör oldular.
Yedi bir yerde. Onu söylesen yardım edeceğim.
Abi ya, orada yani. Abi hayır abi sana güveniyorum.
He orada he.
Tamam Ali'cim.
Tamam Umut abi sana da sen de iyisin, iyisin.
Unlucky. Unlucky.
İzle.
Elin ısınık değil dedi ya biri.
iki bin yirmi birde kalmış çocuk ya.
Dedim ki elim ısınık, onunla, onunla alakalı bir durum yok.
Oo, ne iş?
Dikkatim çok odam arkada çok ses var. O ses beni çok şey yapıyor. Dikkatimi dağıtıyor. Ondan ötürü vuramıyorum.
İşler takıldı be.
B var B.
Nasıl bir taret ya?
Eyvah. Çekişlere bak, görüyor musun?
Oo ben de stun yedim lan.
Aa armor'ı varmış üstünde. Helal.
Lan burada.
Spike B'de düştü.
Sa Çok iyisin abi, helal be sana.
New box.
Herkes gırgır şamata.
Ee, tamam.
Böyle bir şey yok. Bir tane info yok.
Edit C S report.
Oynayamadı ya. M V P, M V P attı.
Üçüncü oyuncu report diyoruz değil mi?
Böyle, böyle lige kalamayız.
Sabotaj.
Ben size söyleyeyim.
<laughs>
Lige falan kalamayız bak böyle.
Player three'yi reportladım abi.
Aa kanka ama bizim profesyonel bir takım olduğumuzu niye şu an şey yaptın, leakledin ki, sızdırdın?
Drop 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 var mı? Drop var mı?
Yok Ali yok yok.
Aslında bir Prag'tı.
Abi senin bu cimriliği neyse.
<laughs>
Jimmy Derry.
A var galiba arkadaşlar.
B'dir B'dir o.
A var abi, A var.
A var A var.
Güzel güzel.
<laughs> Ya adamın beni vuruşa bak. Sky da orada, Killjoy da orada.
Bu arada ben M V P'yim, on iki kere ölmüşüm.
Sen ne yaptın? Benim yerim belli olsun diye mi attın onu?
Ne görecekler?
Ya bu chat niye akmıyor? Niye bu kadar durgunsunuz?
Kimse yok orada.
Yavaş bot kaç saniye lan?
Bakmadın lan.
beş saniye mi? O üçe düşürelim.
Mehdi çok iyi. Ben kesin M V P'yim şu an.
Akın chatim. Akın.
<laughs> Aa dojladı lan.
Full screen'i kapatın.
Bu benim için bir rezalet.
Gidiyorlar.
Yakaladım midden.
Ne gidiyor?
Siktir.
Ah be.
Oy.
Helal takım helal.
Savunucular kazandı. Temizliği başladı.
Olabilir. Direkt Stinger o zaman ya abi.
Flex gelmiyor.
Bir şey soracağım. Sesler bir tek bende mi kesiliyor? Sizde de kesildi az önce Discord sesi.
Sing.
Yo.
Ben kesilmiyor herhalde.
Şimdi B'ye gidelim ya. Gel gel.
Forsladık mı? Tamam.
Aha.
B mi?
B miyiz yine?
Olur be, okey. Let's go.
Flash'ı dojladık mı?
Dojlayalım.
Mid'den yakalanmayın o zaman.
Kamera var mı içeriye? Outlaw var A'da.
Atmadı flash.
Atmadı.
Atıyorum abi. Shoulderlayalım. Attım. Gözükmüyor kimse.
Drone çıkarttım. Bunu
Kanka
Şimdi
duyuyorlar biliyor musun?
smoke'ları düşsenize.
smoke'larım hızlı, hızlı oynayalım.
Giriyorum sayda.
Kamera var.
Attım smoke.
Flash peek burada öldü.
Mol attım.
Hayattayım.
Backside, eksi elli, M B K.
Giremiyoruz şu an.
Bir can backside.
Kanka dö dö dönek mi dönek mi?
Bir tane daha var.
Dön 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 dön.
Ben bir canım beyler.
Tamam sen eksi
Eksi bir.
Yapamam bir canım lan nasıl yapayım?
seksen yedi. Böyle seksen yedi.
Güzel bana bir
Beni biliyorlar.
Sky Jet'i heal'layacak büyük ihtimalle.
heal.
Valla T P atıp gelmeyi deneyeceğim ama bir canım ben.
Heaven var. Zıpladı.
Outlaw var, outlaw var.
Ya iki tane Heaven.
Ayakta kalan son oyun.
Anladım abi.
Cansız challenge'ımız başlamış.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Solda geliyor.
Sol. Nice oğlum.
Helal!
Al onu oğlum.
Oğlum bunlar...
Oğlum hiç atamadılar.
Evet.
Çok iyi oynadın kanka da.
Kanka ben bir şey yapmadım ki.
Helal ya.
<laughs>
İki mermi headshot attım arka arkaya.
Ay aynen aynen hiçbir şey yapmadım ya.
Vallahi bir şey yapmadım. Finger'da skin yok ya.
Ee, ha o yüzden mi A F K? Benim longa gelmem lazım ya.
Yeni meta. Pistolü kaybettikten sonra Stinger Full Armor.
Outlaw olabilir hep. Yok yani alsa da.
Drone atıyorum.
Drone var mı Cano?
Koşun o zaman ben sizi...
Okey.
Drone'u, ben bu drone'a boşuna mı para verdim?
T P iki T P en az iki
Aa, iki T P'te gelin bize T P atak. Gel gel gel
Go go
T P en az iki T P.
gel gel gel.
go go go.
üç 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 üç.
Bait olmasın.
Demek ki burada var abi,
Burada
Short dikkat.
dikkat et.
Vardır vardır burada, dikkat edin.
Judge'lı biri bekliyor değil mi şimdi?
C T smoke'ladım.
City var.
Cenk Heaven'a gitti.
Atma.
C T'ye kursana. C T'ye kur, C T'ye alalım.
Bir tane daha City var.
Smoke içi olur. Smoke içi.
Ultim hazır.
Jet de short.
Kadar
Ben dash attım oraya geleceğim.
Kanka bu büyü var.
Bir düşman kaldı.
Şu şerifin büyü var ya.
Ha bait dedim.
Jet buradaydı.
Burası short'a.
Ya Umut abi yeter artık.
Görmüyorum.
Shower dikkat.
Bana gelecek ya bence. Gelmiyormuş. Hadi izliyor musun? Double shock dart atıyorum.
Full fokusum, full fokusum sana.
Aa diğer bir tane daha yok. Kalk kalk.
Oğlum direkt B'ye gittik la az önce kanka.
Burası.
T P attık aslında. Onlar attığı için. Bence ayıkmazlar.
Evet ama ondan önceki roundda mesela giriyormuş gibi yaptık. Seni sattık. Sen ace at
Durun.
Gel Ali, şerif atayım sana gel.
diye.
Dur ya şerif mi tamam okey. O da olur, o da olur.
Bıçak açıyorum. Showers arkasında bekleyeceğim.
Son koşuyor.
Aa!
Yokuş.
iki.
Hı?
Spike B'de düştü.
Neyse oğlum.
Kanka bu
Nice.
T P attı bir.
çocukların oynadığı oyun bir kat kanka.
T P attı. Kanka spike alıp
Güven.
Res res res. Yanlış adamı rezledim kanka.
Abi ben çok doğru.
T P iki T P iki T P. Ben de atacağım.
Side boş, side boş.
En iyi.
Duvar at duvar at araya duvar at.
T P atayım mı? Atmıyorum.
Atma atma biz geliyoruz.
City'den geliyorum o zaman. Adam hookah'da olabilir ama.
A'ya
Lan bir
Uçuyor.
geliyor A'ya.
Dön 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 dön.
site'da site'da biz sana geliyoruz.
İkiniz de dön. İkisi de orada. İkisi de orada. Dönün.
Döndük.
Sen City
Yapma ya.
C T bir.
Kaç kaç kanka kaç salla.
Biraz sağ tık atayım da bir akıllansın kanka.
Arkaya dikkat diye anlam.
Ne yaptım? Beyler heal var mı?
İki orada herhalde.
Arka kaç saniye?
Heal yok on beş saniye.
Ananı avradım. Çok korkuyorum kanka.
Nice. Last C
Kurtar
yok kanka.
T.
oğlum.
İzle bak şimdi izle.
on beş saniye bekle.
Bak. Tam tam zaman tap.
Cenk yüksel asist lazım kanka. Sana bakıyor bu arada.
Nice.
Kankam bir beş saniye beklesen de hillesem de vursan.
Senin
Al.
Gerek yok hile, gerek yok dedi hile, gerek yok.
Hile mi dedi?
Beyler.
Hile mi dedi? Ali'de hile mi varmış?
Beyler bu arada ben alt, alt taptaydım, mesaj yazıyordum da kusura
Hile. Hile mi açıyordun alt tapta, anladım abi eyvallah.
Aga bir daha olmasın.
Biraz ama sıkıntı yok.
Trap'i böyle
Kanka bir daha olmasın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu adamların oynayışı var ya, az önceki rakibin oynayışına çok benziyor biliyor musunuz?
Bak bak bana bak.
Agro yapıyorlar her yerden. Bence az öncekiler onlar.
Nereye atayım?
Olabilir. Olabilir.
Orta alalım mı?
A short.
Aha.
Deş attı.
B'de flash görmedi.
Hızlan gel gel gel. Hızlan. Hızlan buraya hızlan.
Gel, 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 gel.
Dash atacağım lambaya kanka. Var mı bir şey lambaya?
A'ya ben koştum. A'ya koştum.
Ali kill istiyorsun ha.
İstiyorum istiyorum. Çaktırma onu.
Shower'a bakmayacağız gibi duruyor arkadaşlar.
Kanka City'yi almadım. Ben bakıyorum şu an.
O cidden çıktı lan.
Spike A'da düştü.
Özür dilerim Umut.
Kardeşim biz boşuna mı radyant olduk?
Ben seni tarıyordum ha Lupe.
Bir adam.
Adamları öyle oyalıyorum ki bu arada.
Ben Shower'a dönüyorum. Biri C T'de.
Adam.
Öldü. Heaven olabilir. Heaven'a dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Yiyeyim Ali'ye.
Bak yürüyerek sıkanayım bu hileyim.
Ali vur onu da.
Ama bunlar bu saat galiba City'de. Aynen bu City'de.
Bir can, bir can, bir can. yüz kırk vurdum. Bir can, yüz kırk vurdum.
Allah Allah.
Oğlum yüz kırk vurdum adama gidip ölüyorsun kanka.
altmış altı oldu kanka.
Kill almış kanka. Bir şey var mı girmelik?
Ben Ali'yi trollüyordum. Buradayım. Drone'u
Bu replesene bu arada şeyi. E, seyirci reple banlansın şey Cenk
Ne alaka, ben ne alaka?
Ali hookah'ya kamera at da gireyim lan.
Evet pardon.
Koştuk.
E giriyorum ben side o zaman.
Bekle dur.
Evet, anlamadım.
Bence Garden'da var. Garden'da var bence.
Garden'ı uçuruyorum. Garden öldü. Bir can. Helal.
Sadece bayıldı.
Aa şey var lan.
Bir de rez yedim ben şimdi.
Arka var.
Buraya flash var mı? Yok.
Abi flash var mı abi?
Bir smoke var mı kanka? O da yok.
Bir düşman kaldı.
Anında trade'deyim anında. Sıkıntı yok.
Hayır ya.
Eğlence bitti.
Yine ben öldüm Raze'in içinde kanka. Her ben ölüyorum ya.
Ali. Ali.
Abi. Adamı bait attı, benim kanala gelecek şimdi enayi.
Kanka drone atsanıza ya şuradan. Aha Umut operatör almış bir dakika. Umut vur bakayım bir.
Ali çıktı lan galiba.
Abi altıma sıçtım. Bir de bana vur, bana vuramadı.
Side biri. Nice.
Beş.
Abi
Bir düşman kaldı.
beni vuramadı ya, ben ona korktum ya şu an.
Aga dash Q atacağım, dash Q atacağım. Vur, vur şunu, gel gel gel, dash Q atacağım gel.
Tamam at abi at abi. At abi at abi bekliyorum seni. Abi o ben sana ki
Cenk dur orada. Kıpırdama bakayım, düşecek mi üstüne? Düşmedi kanka.
Silah var.
gene beni bekliyor.
Beni yakalamayı.
Ya.
Çek o wall'u oraya bak.
Kanka ben, ben sana bir şey söyleyeyim. Bence ben B'ye gideyim. Bizi şu an gördüler zaten.
Ben geliyorum.
Ama şöyle yapalım bak, hayır bak.
Ghost mu diyorsun adamlara?
Bekle bekle.
Çok ağır bir itham.
Başladığı an ne yapıyorsun oğlum?
İyi vurmak dost değildir.
A short var mı yok mu söyler misiniz lütfen?
Refsiz yüksel ya. Atmadı kanka yüksel oraya.
Herkesi kandırdım.
B galiba oyun.
Var. B B B B B B.
Ali yardım Ali.
Geldim abi geldim.
Sen birine G D pozitif K D A yazsana combat ne olur.
Ya.
Tamam öldü. Bir tane çok dart öldü.
S B.
Bir tane çok dart öldü.
Ya ayıp.
Ben öldüm.
Dördü de sahip.
Bir canım ben.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka ben...
Aga. Kimse buradan yürümedi ya önüme.
Ente.
O kadar da güzel gelmiş.
Beyler focus focus.
Rüzgar, yolu göster.
Boşu kes. Bizim Cypher B'yi tutacak mı yarın?
Eko'yduk abi. Birincisi de ben bir Nes gibi Cypher oynuyorum. Ona göre yani haberin olsun.
<laughs> Ali Ali
O kim ya?
Tamam.
Gerekeni yapacağım.
combat ne iş?
Ne iş?
Şimdi görecek, görecek, görecek şimdi, görecek. Nasıl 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 oynarız V S.
Phantom oynayalım ya. Bayağıdır oynamıyoruz. Ayıp olmasın Phantom'a da.
A short A var.
Shower shower shower.
A, A'ya smoke atsana Furkan.
Diyorum Muhammed.
Dash attı A'ya.
Geçledi.
Attım Muhammed.
Sayda girdi.
Ya kanka çıktı site'da. Shower kırıyor, shower kırıyor, shower.
Çok iyi, çok iyi.
Shower'ı smokluyorum.
Ben bir canım.
A'da düştü.
Allah!
Ne kanka ben mal mıyım?
Ali ben lambayı bırakıyorum, sen lambaya giriyorsun moruk.
E, abi valla.
Helal olsun.
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Lamba abi lamba lamba.
Lamba lamp.
Ayakta kalan son oyun.
Evet.
Lamps, you hold, you hold, lamps, lamba.
Bro baba sıfır bir.
Oyna beyler.
Abi trade dojları dojları Cenk abi dur bakayım. Aynı yere attıysa.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Aynı yere mi atmış?
Havada indirdim.
Ben atlayayım mı üstünden?
Kuşu indirdim kuşu.
Attı.
Atla bekle. Adam geliyor bekle.
Ya shower var.
Atla sen git Ali, altına geçiliyor mu lan? Dur bakayım. Oğlum geçiliyor lan. Böyle atmış şimdi.
Aa.
Bekleyin beyler bekleyin.
Vallahi geçiliyor, vallahi geçiliyor, geçiliyor, geçiliyor.
<laughs>
Spike yerleştirildi. Silah var.
Hayır
İkisi
Ali silah alabilirsin.
ya.
geliyor size, ikisi geliyor.
Lamba.
Bir düşman kaldı.
Silah al Ali.
Sakin beraber.
Yakın lan. Helal.
Abi var ya bu adam maçın anasını belledi ya. <laughs> Bu adam. Bir de benim sayfama laf ediyor.
Bak şimdi.
Bir de benim sayfama laf ediyor bir de. Bir de benim sayfama laf ediyor.
<laughs> Şunu biraz toksikleyelim.
En pahalısını alsın.
Longa gelmeyeceğim Cenk.
Kanka geleyim, silahım yok ama neyle geleceğim? Drop atmıyorlar ki kanka.
Ayla. Nasıl fikir?
Teçhizat lazım. Sağ ol. Çekilin yolumdan.
Smoke yok ki long'da.
üç ellisi var.
Gitme gitme vazgeçtim. Gitme gitme.
Bizden drop istiyor abi.
Var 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 burada var.
Cenk abi gelsene gene arkada gel gel Allah için.
Sıkıntı yok.
Yok yok Ali bu sefer tutacak orayı Ali.
Abi var öldü direkt öldü.
Bak tutmaya geldik abi.
Spike B'de düştü.
<laughs> Spike düştü.
Base short.
Spike mı sende?
Jet de oradaydı galiba kanka. Ulti yapabilir.
Bak işte.
Fake mi lan bu? Fake evet.
O ne lan? O ne lan? My bad abi. Geliyorlar be.
Beyler hookah hookah hookah.
Atladım
Cenk senin kontağına pikleyeceğim.
Bilmiyorum abi.
Cenk bunlar nasıl smoke'lar Cenk?
Kanka ben... Sen piklemesen ölmeyeceksin zaten.
Yardım lazım mıdır hocam?
Are you T V bro?
Var ölüyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var default'ta kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o.
Muro Baba sıfır bir.
Kuruyor mu?
Adanalı nerede Eğim Marazeli?
Ha, kuruyor kuruyor kuruyor.
Ultisi var.
Spike yerleştirildi.
Nane yedin kanka.
Aha.
Bence kaçtı o kanka. Ha şeye.
Uka'ya gitti Uka'ya.
Şeyden oynayacak. Evet Uka'dan oynayacak.
Kanka pros never fake fullledin.
Ultiye öldün.
Ultisi var oğlum adamın.
Ananı avradını.
Uka'da değilse benim adım Umut değil. Git Uka'ya pushlayacağım. Hadi pushlamam lazım. Süren yokmuş pardon.
Ucuzcu.
Bekle.
Ne?
Benim adım Umut değil. Benim adım Luffy zaten.
Ben çıktım kadın.
E, long var.
Long var.
Longo.
Long çok var. üç var.
Cypher fake.
Long iki veya üç.
Smoke kaç saniye bitecek longo? Yeni mi attın kanka?
Burası. İzini buldu.
Oynuyor long. Kırsanıza beyler.
Yapma. Çıktı iki.
Sen daha çıktı Ali.
Üstünde Ali.
Spike B'de
Öldü o da.
Geldi vallahi. Dedim ki.
Bir garden diğer unknown.
Long çıktı. Long out, long out.
Yardım lazım.
I need help guys.
Elbow girmiş olabilir mi?
İkisi de orada.
An.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya atlamış.
Bir düşman kaldı.
Ya hayır ya.
Oyun B bence.
Oluyor olabilir.
B var, B var.
Orbaldım.
B oyun.
Oyun B oyun B.
Uka'yı smokluyorum Ali.
Var burada.
Tamam.
Aldım. Ali yaşasana, ölmemeye çalış.
Alındın ya.
Evet geçeceğim. Luka bizde, Luka bizde haberim olsun.
Ölme yeter.
Kamerayı save'le, kamerayı save'le.
Hookah'yı tut, ölme sadece.
Burası.
Sakın fightlama.
Kamerayı seçeceğim.
Yerin çok iyi.
Tamam.
Ulti atıp delayleyebilirsin ha.
Ya bak A stack zannedecekler.
Kuruyor.
Ali'yi görmezlerse A stack zannedecekler.
Ultileri var ya.
A Ali alır Ali oradan.
Spike yerleştirildi.
Kamerayı açacağım ben.
Garden'ı smoklayacağım. Elbow'a dikkat edin.
Drone çıkıyorum da. Ultiye dikkat edin, ben yiyebilirim ultiyi. Tüp içi var bir, M B K'ye bakamadım.
Elbow'unuz bende. Tüp var.
Kamerayı açarım.
Ultiliyorum. Backside ultiledim.
M K yok gibi.
Nasıl ölmedi lan o? Brim ultisi var.
Elbow öldü.
Yaralamanız lazım birinize. Brim ultisi var beyler.
Var.
Evet. Long göz şey, şey
Operatör de var. Yaralayamadık değil mi? Yaralasana ölümüne kanka deneyebilirsen. Yaraladı. Yüksel yaraladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir can race.
Sevle ya bence.
Dene bakayım.
Yok. Yok abi çok yok. Abi ama bir saniye ne ya?
Evet.
Ne?
Bak ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar Showers'tan bence Sky'a orb alacaklar. Her el zaten duvar atıyoruz. O duvara atın. Bak oraya fake duvar atın, tamam mı?
Son sayı.
İ- İki kişi şuraya geçsin. Yüksel arkalarına duvar atsın onların. Ha, ben geçiyorum ya. Yüksel benim arkama duvar atsana kanka.
Sky flash atıyor ama gelirken.
Umut
<clears throat>
Biri bunu alabilir mi?
abi veya Cenk abi drop var mı?
Var. Birinizi atarım.
Teşekkürler.
Oradan
Bir tane
Hanginizi atayım?
operator'la vurup çıkmayı denesen.
daha attım ben.
Biz gelmeyelim.
Tamam.
Bana bunu atabilir miyim?
Bol atayım mı?
O zaman Yüksel atma istersen. Yok flash at. Kanka flash'ı dodge'layıp deneyeceğim. Flash'tan sonra atabilirsin fake olsun diye. Gap'li at istersen kaçabileyim bir yandan.
Burası.
Ben B'ye başlıyorum o zaman.
Okey.
Ama şeye dikkat edin. Short'a dikkat edin.
Okey.
Haydi tüp içinde oynayacağım.
Tamam. Ben de gene kamera atayım.
Yani A B kamera at yine.
Var.
A short flash. Birim geliyor.
Duvarı buraya atsana Yüksel.
Kamerayı hiç kapatma, ben döndüm.
Nereye?
Buraya kanka.
Kapanacak. Bir dakika.
Kapat. Oraya oğlum, oraya değil.
Atlıyor. Atladı.
Ben göremiyorum hiçbir şey.
Shower shower.
Hop veriyorum.
Leg yedi Sky. Sky bir can.
Ya beni vurma. Benim wallhack'im var, senin yok ya. İnanılmaz ya.
Nice güzel.
Sky bir can ha. Leg yedi benden.
Lambayı alabiliyor musun?
Yerleştirildi.
Deneyeceğim.
Görüş kısıtlanıyor.
Multi bastı ya.
Lambayı smokluyorum.
Bombayı vururuz belki kanka.
Site'e gelsenize. Tamam.
Ne mi diyorsun?
Tamam. Ben geliyorum.
Remin ama line-up'ı var yine.
Flash. Molly kötü.
Neyse erken atla erken atla.
Bombayı vurmamız lazım.
Bombayı smokluyorum, bekle.
Bas çok iyi.
A.
Ultim hazır.
Ben yok direkt oturacağım.
Çöz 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 çöz.
Backside bende.
Abi lan bana.
Tamam.
Gel. Nice. Çok iyi.
Helal.
G G. Eline sağlık.
İyi.
İyisin Cenk abi, iyisin.
Savunucular kazandı.
Güzel.
Oh.
Combat ne iş dedirtti sana el.
Yük kalmadı ki.
Ay Yüksel shower sat demek istedim kanka.
Ya ne bileyim oğlum, buraya atlıyorsun.
<laughs> Ya adamlar short'tan hızlandı ya oyunu.
Ben de diyorum herhalde beni kaldı.
Hani showers'ı kapatak short'ta fightlayak anlamında dedim. Ben diyemedim sana showers diye.
Geçen maçkilermiş bu arada kanka.
Yemin et.
Aynen aynen.